Selam dostlar. Bu videoda C S'ye gelecek olan yeni kasa hakkındaki sızıntılardan, olası yeniliklerden ve oyunun gidişatı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi C S G O'nun son kasası olan Devrim kasası yaklaşık on ay önce oyuna eklendi. C S iki çıkmış olmasına rağmen henüz yeni bir kasa görmedik. Bana sorarsanız bunun başlıca sebeplerinden biri de açılan kasa sayısının oldukça yüksek olmasıydı. Açıkçası son zamanlarda bu sayıların düşüşe geçmesi, oyuncu sayısındaki düşüş ve pazar fiyatlarının durumundan dolayı piyasayı hareketlendirmek adına yeni bir kasanın geleceğini düşünüyorduk. Eğer söz konusu Valve ve Source evreni ise gelen her güncelleme ile birlikte oyun dosyalarının en derinlerine kadar kurcalayan ve yama notlarıyla asla tatmin olmayan bir topluluk var. Siz de gelişmeleri yakından takip ediyorsanız Counter-Strike dünyasında yeni güncellemenin ne demek olduğunu biliyorsunuzdur. Sızıntılar. TorCS'in son güncellemenin ardından paylaştığı görsellerde oyunun kodlarına eklenen satırlarda Topluluk otuz üç adında yeni bir kasanın yer aldığını görüyoruz. Üstelik bu yeni kasanın içerisinde devrim kasasında bulunan tüm skinlerin New C S iki etiketiyle yer alması oldukça ilginç. Muhtemelen bu skinler ileride yenileriyle değişecektir. Daha da detayına inecek olursak iki bin yirmi dört servis madalyası ve yeni kasanın içerisinde bizleri bekleyen Kukri bıçağı. Bildiğiniz gibi bir süre önce Kukri bıçağı oyun dosyalarına eklenmişti. Son güncellemede skinleri de oyuna eklendi ve yakın zamanda Kukri bıçağıyla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Eklenen Kukri skinlerine göz gezdirdiğimde aralarında en çok dikkatimi çekenler Tiger Tooth, Marble Fade ve olmazsa olmaz Doppler'lar oldu. Ruby, Sapphire, Black Pearl.
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Zaten atölyedeki skinlere ve diğer söylentilere ufaktan bir göz gezdirdiğimizde ileride oyunda görebileceğimiz skinlerin güzelliğinden etkilenmemek mümkün değil dostlar. Source iki ile adeta görsel bir şölen yaşayacağımız kesin. iki bin yirmi dört servis madalyasına dönecek olursak altı farklı seviyeyle eklenmiş. Ancak henüz modelleri eklenmediği için nasıl göründüğünü bilmiyoruz. C S ikideki ilk hizmet madalyası olacağı için farklı ve güzel bir tasarımla karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. İşin yatırım kısmına gelecek olursak, operasyon öncesinde yeni kasanın gelmesi halinde aktif drop havuzunda bulunan kasalardan biri nadir drop havuzuna düşecek. En eski kasamız parçalanmış kasası ve sonrasında da yılan ısırığı geliyor. Kasa yatırımı yapmak isteyenler için değerlendirilebilir bir fırsat. Açıkçası biz şu an için kasa yatırımı yapmıyoruz ve tamamen operasyona odaklanmış durumdayız dostlar. Tabii ki önümüzde C S ikinin ilk Major'ı var ve Major döneminde hala bir operasyon gelmemiş olursa yatırım hakkında güncel durumu tekrardan değerlendiririz. Ayrıca geçen seferki videomuzda geçmiş operasyonlar ve kazanç mantığı hakkında konuşmuştuk. Hala izlemediyseniz kartlarda bulabilirsiniz. Operasyon öncesinde mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim dostlar.
Ek olarak hala beklediğimiz bir boss pin'i var. Belki de Major'da hem fiziksel olarak satışı yapılır hem de oyuna yeni bir broş paketiyle eklenir. Üstelik birçoğumuzun aklından çıkmış olsa da bombalara eklenen inceleme animasyonları ileride bu ekipmanlar içinde çeşitli skinler görebileceğimizin habercisi olabilir. Şahsen elimde bir poke topuyla rakiplerimi kovalamayı çok isterdim. <laughs> Evet, bu video için de bu kadar olsun dostlar. Yenilikler ve güncellemeler eklendikçe üzerine bol bol konuşuruz. Video hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım. Ayrıca yeni videoları, son gelişmeleri, katlamaya doyamadığımız, her videoda daha çok kar ettiğimiz trade-up'ları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.